Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle, evet, Uhu. Bugün sizler Minecraft, ilk Minecraft videom olabilir bu. Hiç bilmiyorum. Bugün malzemelerimden anlamışsınızdır. Malzemelerimle Luna Park değil, hızlı tren yapacağız. Evet. Buraya ilk başta size göstereyim. Böyle gidiyoruz. Ama bunlar çok hızlı olsaydı güzel olacaktı. Böyle sonra böyle gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Buradan dönüyor, buradan yavaşlıyor. Burada hızlı gidiyor. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyor, böyle gidiyor. Böyle. Ve bitti. Bitti. Böyleydi. Yani bunu geliştirmeyi düşünüyorum ben. Yani geliştirsem mi, geliştirmesem mi belli değil ama şuradan bir yol açmayayım dur. Çok kısa olmuş. Böyle olmamalı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne, ne yapsak diye düşünüyorum. Şöyle bir yerimiz var. Ne yapsak düşünün. Şuraya, şuraya aldanmayın. Böyle bir yerimiz var. Nasıl yapabiliriz? Düşünüyorum. Aslında şurayı kırıp bak bir dakika, ben bir sabah yapayım. Aslında burayı kırıp bakın şöyle şunları böyle dümdüz devam edebilirim ve bir şeyler yapabilirim. Hemen başlayalım yani. Şöyle bir gitsin. Şöyle bir gitsin. Ha, bu da çok hızlı. Şöyle bir gitsin. Şöyle gitsin, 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 gitsin. Bu da çok yavaş oldu, bir dakika. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuradan keselim. Bunu koyalım. Buna da bunu koyalım. Devam etsin. Sonra buraya.
Şimdi buradan da gitsin. Çok uzatalım yani. Acayip çok uzatalım. Gitsin gitsin. Dur şuraya kırayım. Gitsin. <clears throat> Gitsin. Gitsin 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 gitsin. Gitsin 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 gitsin. Allah belanı. Gitsin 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 gitsin. Gözüküyor mu? Bura gözükmeyecek. Bura çok yavaş oldu. Dur şuradan şöyle keseyim. Nereye kadar giderse bunu koyacağım. Evet. Yeter artık. Nasıl çekmez kendini bana bir. Hmm. Bura gözüküyor. Şuradan dolandırmayı. Hmm. Buraya biz dolandırır mıyız? Dolandırırız. Ne olur ne olmaz. Şurayı bir koyalım. Şuradan şuraya dört dakika olmuş. Zaman çok hızlı geçiyor ya. Yanlış mı? Karnım gururdadı. Evet, devam ediyoruz buradan. Gözükmesin. Bunu şuraya da koyalım. Aa, buraya da koyarsak olurmuş. Hmm, buraya geldik. Burayı da geçmişiz. Hmm, şimdi ne yapsak? Buradan do dolansak çok saçma olur. O yüzden bir şeyler eklememiz lazım. İyice yukarıya çıksın. Bu iyice yukarıya çıksın. Hızlıca. Arkadaşlar ben buraya yapıp geliyorum. Arkadaşlar bunu bir dünya uğraştım. Böyle kolay gözüktüğüne bakmayın. Harbi çok uğraştırıyor. Şurayı boş bıraktım, uğraşmadım çünkü. Buradan da aşağı doğru aksın diye düşündüm. O sırada arkadaşlar. Aferin, niye düşünmüşsün? <laughs> Neyse evet. Devam ediyor oraya.
Yoruldum artık. Yoruldum artık. Buradan devam ediyor. Hiç düzeltelim yani. Devam ediyoruz. Akşam oluyor değil mi? Gün doğumu biraz daha uzatır. Çok uzattık. Biz buna nasıl uğraşacağız? Buradan da dönsün. Dönmüyor. Yani bununla döndüreceğiz. Bundan böyle de böyle de böyle de böyle de böyledir yani. Yok, yanlış yaptıysam dur bir. Buradan böyle dümdüz. Tam doğru yapmışım. Dakika, buradan da bir kontrol edelim. Ben niye mal mal uğraşıyorum? Buradan uğraşsana. Gelmişken. Koyalım. Koyduk. İlerliyoruz.
Devam ediyor oraya. Arkadaşlar ben de buraya yapıp geliyorum. Şaka. Yani altı dakikaya da yaparım. Yani cime. Ne zaman bitecek? beş dakikamız kaldı. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar bitiyor. Kaç saattir uğraşıyorum. Çık. Ya çık. Ah. Yine başa dönüp şeyler yapacağım. İçimden çıktı, dışımdan geldi. Daha test etmeyeceğiz. At, at. Buradan başlayalım. Siyah şeyleri. Şunu bilmiyordum zaman ben ekledim. Uhu, hard. Hemen hızlanıyoruz. Ben niye harbi böyle uğraşmadım? Buraya yapamıyoruz maalesef. Çık. Daha çok yolumuz var. Arkadaşlar ben de bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar sonunda bitti. Sonucu geçelim. Evet, evet, evet arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Hızlı tren hoş. Hızlı trene hoş geldiniz. üç, iki, bir. Buradan normalce gidiyoruz.
Buradan bir anda hızlanıyoruz. Sonra gidiyoruz, gidiyoruz. Çok uzun, çok uzun yaptım. Yani direkt buradan dönecek değiliz. Uzuyoruz, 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 uzuyoruz. Çok uzuyoruz. Uzuyoruz, uzuyoruz. Daha hızlı gitmeye çalışıyoruz. Ve ama çok hızlı gidemiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Aa, ben akşam yapmayı unuttum. Bir de akşam yapalım. Hmm. Şimdi nasıl? Burası simsiyah bir yer. Böyle simsiyah. Hiçbir şey göremeyeceksiniz gibi. Bir anda çıktık. Gidiyoruz. İskeletler, creeperlar falan filanlar. Örümcek adamlar. Şu an buradan da bir çıkış var. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Sonra aniden iniş. Tekrar iniş. Burası. Çıktık ve bitiş. Arkadaşlar nasıldı, beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz daha uzunu gelecek. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.